Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ölmenin otuz yolunu oynayacağız. Yanımda da Sakar bebek var yine. Hoş geldin Keltoş.
Hoş bulduk. Abi ne yapıyorsun?
Aa, bana ilk defa ne yapıyorsun dedi. İyiyim vallahi Sakar, sen ne yapıyorsun?
İyiyim valla. Biz nereye geldik böyle üç tane kuru kafa var burada.
Sakar, bugün ölmenin otuz tane yolu varmış. Onu denemeye çalışacağız. Bunlar da ölmenin otuz yolunu başaramayan insanlar. Bak ölmüş hepsi.
Bir daha bir daha söyle bakalım, bir daha söyle.
Bugün ölmenin otuz tane yolu varmış. Onu deneyeceğiz.
Çıkartın lan beni buradan, çıkartın.
<laughs> Tamam dur dur sakin ol. Arkadaşlar bu arada sizlerden ufacık bir ricamız var. Eğer video hoşunuza gittiyse videomuzu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın doktor ailesi. Hadi bakayım gücünüzü gösterin arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız videoyu beğenin.
Kırmızı bir buton var. Kırmızı butona basacağım ben.
Aa Sakar, Sakar hayır dur basma. Aa bastı ya, neyse ben de basıyorum arkadaşlar. Hadi bakayım başlayalım. Hop.
Ha, neredeyim lan ben?
Birinci bölümdeyiz. Ne yapacağız burada? Aha bir sandık var.
Öleceğiz.
Beş tane demir bloğu.
<laughs>
beş tane merdiven, balta, kazma. Aa galiba yüksekten aşağı atacağız kendimizi. Arkadaşlar neyse hızlı olmamız gerekiyor. Hadi bakayım başlayalım. Şimdi buraya böyle merdiven yapacağım galiba böyle.
Annem aşağıya koymak istiyorum ben.
Buradan aşağı düşmeye çalışacağız. Evet evet böyle canımız gidecek.
İlk ben öleceğim.
İlk ben öleceğim, hayır. Aha bir buçuk kalbim gitti.
Allah.
Hadi hadi hızlı hızlı düşelim. Hop. Abi düşemedim Sakar ben.
Öldü ilk ben ilk ben.
Ben de düşeceğim. Allah. İki buçuk kalbim gitti. Kaç kalbim var Sakar?
Yarım kalbim kaldı.
Oha ne çabuk.
Öldüm.
Allah. Hadi hadi ölmem gerekiyor. Benim dört buçuk kalbim kaldı. Hadi. Üç kalbim kaldı arkadaşlar. Hadi bunu başarabiliriz. Hadi. Allah. Bir buçuk kalbim kaldı. Hadi doktor ailesi. Hop. İşte bu. Arkadaşlar şimdi sırada ikinci bölüm var. Bakın ikinci bölüm. Bakalım chest'te ne varmış. Aha. Blok, su, kazma.
Ben buldum, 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 buldum.
Nasıl buldun? Su var, blok var, kazma var.
Boğulacağız.
Aa suda boğulacağız değil mi? Doğru. O zaman hemen arkadaşlar şuraya şöyle bir yer yapayım. Sakar dur bekle, şuraya merdiven yapacağım. Suyu da buraya koyacağız.
Hadi bak.
Hadi başla. İlk ölen kazanır arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya hayır beni vurma. Hayır bana vurma Sakar.
<laughs>
Ya vurma bana, dur vurma. Arkadaşlar burada şimdi boğulacağız. İkinci bölümü de böyle geçeceğiz. Sakar bana vursana bir tane.
Yo su.
Neyse vurma vurma, sakın vurma, sakın vurma.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Hayır vurma, hayır vurma. Aha Sakar öldü. Sıra bende arkadaşlar. Hadi öleyim artık. Evet arkadaşlar sırada üçüncü bölüm var. Bakalım burada ne yapacağız? Bu ne lan? Sakar aşağı gitti hemen. Lan ne oldu?
Öldü.
Dur bakayım. Aa, burası çok kolay. Ana bir kalbim kaldı. Bir kalbim kaldı. Vallahi bir kalbim kaldı. Hadi öleyim artık. Allah ölemedim. Galiba arkadaşlar oradaki lava atlayacağız. Aa, sıra bende, beni bekle. Hadi. İşte bu. Evet arkadaşlar sırada dördüncü bölüm var. Burada da yine bir sandık var. Bakalım sandıkta ne varmış? Anti-gravity potion. Sakar, anti-gravity şey değil mi ya?
At bakalım.
Bu yer çekimiyle alakalı bir şey. Bir deneyelim bakalım. Hop.
Aha. Öldüm direkt. Evet arkadaşlar, sırada beşinci bölüm var. Bakalım burada nasıl öleceğiz. Sakar etrafa bak, yine sandık var.
Aha.
Aa, redstone var burada. Dispenser var.
Ben de ben de ben de buldum buldum buldum.
Aa, ben de buldum. Dur dur dur. Arkadaşlar galiba kendimize ok atan bir makine yapacağız. Hemen yapalım o zaman. Şurada olsun. Dur Sakar, buradan bize ateş etsin.
Sen bilmeyin, sen bilmeyin, sen bilmeyin.
Nasıl bilmiyorum ya. Bak öğreneceğiz şimdi, bekle. Şimdi arkadaşlar bunların üstüne de şöyle redstone geçireceğiz galiba.
Ben zombi kıyametinden hatırlıyorum, sen, sen bilmeyin.
Şöyle kendimize buradan ok atacağız arkadaşlar. Büyük bir ihtimal böyle. Şöyle yapalım. Bunu da böyle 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 böyle. yirmi bir tane buraya, yirmi bir tane buraya, yirmi bir tane buraya. Sakar hazır mısın kendimizi öldürmeye?
Oklayın beni. Ağzıma sok.
Dur dur bekle. İlk başta şöyle yapacağız. Allah. Al Sakar bunları. Teker teker koy hadi.
Ya sen yapmayı bilmiyorsun ya. Dur bırak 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 dur. Ver.
Allah. Oluyor oluyor oluyor. Hadi hadi oluyor oluyor. Allah geldi. Bir kalbim kaldı arkadaşlar.
<laughs>
Hadi bakayım. Hop. Bunu da kırıyorum. Hop. Ölemedim hala. Hadi. Oh, Sakar öldü, ben ölmedim. Hadi sıra bende, beni de öldürün. Hadi artık ama. Hop. Yeah. Evet arkadaşlar, sırada altıncı bölüm var. Her tarafım ok olmuş ya, şuna bakın. Bakalım burada ne yapacağız? Ne diyor burada? What to do? Yine bir işe yaramıyor. Sandık var.
Etraf ne güzelmiş lan böyle.
Sakar yanacağız galiba. Gel gel, bu çok kolay. Bak ne, bunu yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Yanacağız arkadaşlar. Aa, yanıyorum.
Sen ben ölmeyeceğim, ben burada yaşayacağım.
Aynen yaşarsın burada. Patates yok Sakar burada.
Ama ben de geliyorum.
<laughs> Hadi bakayım. Aa. Evet arkadaşlar, sırada yedinci bölüm var. Burada bir tane ağacımız var böyle. Bir de yine sandık var. Balta var. Allah Allah, ağaçtan ne yapabiliriz lan Sakar?
Vallahi bilmiyorum abi. Dur bir tırmanacağım üstüne. Dur dur dur. Şöyle tırmanayım.
Benim aklıma bir fikir geldi. Aa Sakar, T N T varmış bunun altında. Hayır. Evet arkadaşlar, yedinci bölüm çok kolay oldu. Sırada sekizinci bölüm var. Yine bir tane sandığımız var. Açalım. Iron Pickaxe ve bir tane anvil var.
Buldum.
Aa, kendimize anvil atacağız galiba yukarıdan. Evet böyle.
Evet.
Hop. Aa, oha çok fazla vuruyormuş. Sakar ilk ben öleceğim, sonra sen öl, tamam mı? Hatta dur, önce sen öl.
Tamam.
Geç geç, önce sen öl.
Yok yok sen sen.
Tamam ben öleceğim. Hadi. Oh. Bir daha hadi bakayım. Oh. Evet arkadaşlar, sırada dokuzuncu bölüm var. Şu an üstümde bir efekt var. Ne olduğunu bilmiyorum. Jump boost diyor. Ama şurada bir sandık da var, ona bakalım. Ana blok var.
Blok var.
Eee Sakar gene yukarı çıkacağız galiba ya. Aha bu ne? Night diyor. Aha gece oldu lan. Sakar gece yapsana bir. Uyuyayım bakayım.
<laughs>
<gasps> Arkadaşlar jump diyor. Bakayım. Aa zıplayamıyorum. Aa ne oldu? Galiba aşağı düşeceğim böyle. Aa! Ölüyorum. Oh. Arkadaşlar sırada onuncu bölüm var. Bakalım burada ne yapacağız? Görmüş olduğunuz gibi bana ateşten yanmama efekti verdi. Sakar ne yapıyorsun ya?
Ha buna vuruyor.
Ya tuşlara basma abim, bozacaksın şimdi oyunu ha. <laughs> Sandığa bakalım.
Ooo, kazmaya bak biraz.
Oha. Buldum. Arkadaşlar Nether portalı yapacağız galiba. Hemen yapalım hızlıca. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle Nether portalında nasıl öleceğiz ki ya? Yakalım. Hop. Portala gidiyoruz.
Sen git, ben arkandan Böyle sen.
Allah, heh, Nether'a geldim. Nasıl öleceğim lan ben burada? Arkadaşlar hem yanmama özelliğim var, hem de bakayım zıplayarak ölebiliyor muyum? Aa, zıplayarak da ölemiyorum. Aa, zombi pigmenler. Evet, bunlar beni öldürebilir. Zombiler, gelin bakayım buraya, hadi öldürün beni. Aa! Evet arkadaşlar, sırada on birinci bölüm var. Burada bir end portalı var böyle ama çalışmıyor.
Aha, sandık var burada.
Sandıkta Ender Pearl var, Blaze Rod var, Iron Pickaxe var. Sakar, nasıl ölebiliriz bunlarla beraber?
Ben buldum.
Nasıl ki?
End'e gireceğiz, bak orada Blaze Rod var, onları çevir. Göz.
Şey, aa, Blaze Powder. Bunları da birleştireyim arkadaşlar. Ender, ha tamam buldum. Böyle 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 böyle. Arkadaşlar end portalına girdim, end'e geldim. Kazmam da var. Hemen buradan çıkmam gerekiyor. Buradan nereye gideceğim acaba ya? Nasıl ölebilirim ki burada? Bu taraftan çıkış yok. Yukarı kıralım.
Abi Enderman'leri öl.
Yukarı bakayım. Sakar sen neredesin? Sen de gel.
Geliyor.
Allah! O ejderha geldi. Ejderha öldür beni ejderha. Arkadaşlar bu taraftan gideceğiz galiba. Ejderha beni öldürebilir. Şuradan çıkalım şöyle.
Abi ben öldüm.
Sakar nasıl ölmeyi başardın? Ben hala ölemedim ya.
Enderman öldürdü beni, Enderman.
Enderman mi? Nasıl gittin oraya? Ben çıkamadım hala buradan. Şöyle kıralım arkadaşlar. Hadi artık çıkayım ne olursun ya. Aha buldum. Evet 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 buldum. İşte bu. Sonunda ölebileceğim. Hemen çıkayım şuradan. Aha End'e geldim arkadaşlar. Şans bloğu falan var burada. Oha. Bu ne? Bu beni öldürmüyor. Aa, sadece ejderha öldürebilir galiba beni. Ejderha gel öldür beni. Bunlar ne? Aa, bu ne? Evil Potion. Hop. Oha. Vallahi ölebiliyorum galiba. Canım niye gitmiyor ya? Hadi öleyim artık, öleyim, ne olur öleyim. Ölemiyorum hala arkadaşlar. Aa! Evet arkadaşlar, sırada on ikinci bölüm var. on birinci bölüm bayağı bir zordu. Yalnız Sakar sen hiç gelmiyorsun benimle.
He, gelmiyorum çünkü bilerek aşağı atlıyorum. <laughs>
Aşağı mı atlıyorsun? Lan oyunun amacı bu zaten. Neyse sandığa bakalım. Aha Sakar gel buraya. Gel buraya Sakar, öldüreceğim seni.
Hadi dur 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 vurma, dur dur vurma vurma. Bekle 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 bekle.
O zaman önce ben kendimi öldüreyim biraz arkadaşlar. Hop. Allah tavana saplanıyor. Hadi. Bir daha.
<laughs>
Bir daha. Sakar gel buraya. Aa, Sakar'ı öldürdüm arkadaşlar. Sıra kendimde. Kendimi nasıl öldüreceğim? Hop. Hadi Sakar neredesin sen?
Ben sağ tarafındayım.
Ölüyorum, iki kalbim kaldı. Hadi öleyim artık. Iı, yarım kalp hadi. İşte bu. Evet arkadaşlar, sırada on üçüncü bölüm var. on iki bayağı kolaydı. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Bu videoya çok güzel bir like sayısı bekliyorum sizden. Tekme atın like'lara, kafa atın. Aa, acıkma şey iksiri bunlar. Hadi Sakar acıkıyoruz galiba. İç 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 iç. O acıkmaya başladım bile ben. Sakar gel gel, birbirimizi öldürelim gel.
Gel buraya. Gel buraya. Hadi. Kim kimi öldürürse hadi.
Ağzına vururum. Gel abi.
Gel lan buraya. Yumruk yumruğa gel. bir vs bir. Gel buraya. Hadi. Öleceksin Sakar.
Kafana kafana.
Öleceksin.
Allah sana. Allah sana. Allah sana. Allah.
Hadi öleceksin. Hayır. Öleceksin. Öldü işte bu. Sıra bende arkadaşlar. Şimdi acıkmaya devam edeceğim ve açlıktan öleceğim. Bir kalp. Hadi öleyim artık, lütfen öleyim. Yarım kalp. Hadi doktor ailesi, başarabiliriz. Aa, evet arkadaşlar, sırada on beşinci bölüm var. Az önce açlıktan geberdik. Bakalım buradaki sandıkta ne var? Aa, bu ne? Strange has.
Ben buldum. Ben buldum. Şans aldım ben.
Aa, bunlardan bir şey yapacağız arkadaşlar galiba. Bu ne?
Hop hop hop.
Kaskı giydim. Nasıl ölüyorsun ya? Bunu için bakayım.
Bak iyi izle izle nasıl öleceğim?
Aa! Evet arkadaşlar, sırada on altıncı bölüm var. Yalnız biz bayağı yorulduk arkadaşlar. Vallahi bu kadar olduğunu tahmin etmiyorduk ya, değil mi Sakar?
Ne gitmek istiyorum. Eve götür beni ya.
Tamam, eve gideceğiz, bekle, sandığa bakalım önce. Ha, iki tane kum var. Burası ne alaka? Aa, çukura düştüm.
Geber lan. Öl lan.
Aa, Sakar buldum. Ya dur bekle dur. Kum atacağız kafamıza, bekle. Kumu böyle atacağım.
Ben de geliyorum.
Bunu da atacağım. Aha, ölmeye başladık arkadaşlar. Sıkıştık buraya.
Bensiz ölemezsin. Bensiz ölemezsin.
Ya Sakar. Hop. Aha, ölmeye başladım yine. Hadi bakayım ölelim. Hadi. Aa. Evet arkadaşlar, sırada on yedinci bölüm var. Az önce kumda sıkışarak öldük. Şimdi bakalım burada ne yapacağız? Burada hiçbir şey yok. Sandık da yok burada. Ne yapacağız burada?
Burada yok. Ben öldüreceğim.
Aa, burada V S atacağız galiba. Gel bakayım buraya. Gel buraya Sakar. Gel buraya. Kafanı gözünü kıracağım Sakar. Aa, Sakar öldü. Ben nasıl öleceğim arkadaşlar? Neyse, nasıl ölebilirim? Düşün doktor, düşün doktor. Aa! Arkadaşlar burada galiba iksir yapacağız dediğim gibi. Sakar uyumaya başladı. Neyse uyuya dursun, biz iksir yapalım, hadi bakalım. Burayı açıyoruz. Buraya suları yerleştiriyoruz. İlk başta nether wart'umuzu koyacağız galiba. Yalnız bu makine çalışmıyor ya. Allah Allah. Bu makine niye çalışmıyor? Şunu koyayım bakayım. Bu da olmuyor. Bu da olmuyor. Hiçbiri olmuyor arkadaşlar. Bozuk bu makine. Bozuk makine vermişler.
Ya sen yapmayı bilmiyorsun ya. Ver bana ver. Bana ver ya.
Al bakalım Sakar, al. Hadi bakayım sen yap bu sefer iksirleri. Şöyle verelim Sakar'a.
Sen bilmiyorsun. Sen bilmiyorsun.
Hadi bakayım arkadaşlar, Sakar şimdi bize kendimizi öldürecek iksir yapacak.
İlk önce
Ondan sonra kendimizi öldüreceğiz burada.
tamamdır. İlk başta şuradaki gördüğüm bekle.
Hadi artık.
Ne dedi o eşya?
Hadi Sakar.
Ben bekliyorum.
Ya bu Sakar bebek hala yapamadı arkadaşlar. Neyse bu arada dediğim gibi arkadaşlar, videomuzu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Daha fazla böyle video için videoya like atın doktor ailesi. Kafamdaki de çok güzel ha. <laughs> Solucan gibi. Bakın. Acaba Sakar bebeği yumruklayarak mı öldürsem arkadaşlar? Vallahi aklıma gelmiyor değil.
Dur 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 bekle bekle bitti az kaldı, vurma vurma bana vurma.
Ben de bu iksiri için bari o sıra. Belki işe yarar. Aha, içtim vallahi. Acıkmaya başlıyorum. Sakar sen yapana kadar ben ölürüm bence.
Aha buldu, yaptım yaptım yaptım, al al.
Yaptın mı?
Al.
Oha lan ne çabuk yaptın iksirleri.
He, şimdi vuralım kendimize. Allah Allah.
Allah. üç kalbim kaldı. Hadi bir tane daha ver, bir tane daha ver.
Dur yapıyorum yapıyorum yapıyorum. Şunu da yapalım.
Hadi hızlı ol, hadi hızlı ol, hadi hızlı ol.
Bitti. Al al al.
Ver bakayım. Bunu içiyoruz. Evet arkadaşlar, sırada on dokuzuncu numara var. Bakalım burada ne yapacağız? Etrafta yine hiçbir şey görünmüyor.
Yine boş.
Buna basayım. Aa sakın T N T'ler geldi. Patla patla patla, çabuk içine gir. Aa! Evet arkadaşlar, sırada yirminci bölüm var. Bu arada biz şöyle bir karar aldık arkadaşlar. Ee, lütfen kusura bakmayın. Eğer otuzuncu seviyeye kadar yapmamızı istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Abone de olun kanalımıza. Bakalım burada nasıl öleceğiz. Şuna bir basalım. Etrafta hiçbir şey yok gibi ya. Bakayım bir. Buna bassak ne olur? Aa, yine patlıyoruz galiba. Arkadaşlar ölüyoruz galiba. Aa! Evet arkadaşlar, yirminci bölümün de sonuna geldik. on tane daha kaldı. Eğer bu bölümün devamını istiyorsanız video arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Yedi bin like.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım like tuşuna basın. Şimdi Sakar'ı buradan aşağı atacağım. Bakın burada bölümler var arkadaşlar.
Gel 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 buraya.
<gasps> Oha, uzay silahı bulmuş kendine.
Geber lan geber lan geber lan.
Lan. Anca hile yap Sakar. Hadi öleceksin.
Geber.
Aa!